Merhaba arkadaşlar. Bugün graphics nokta h kütüphanesinde kaldığımız üçüncü dersten devam edeceğiz. İkinci dersimizde bahsettiğim bir fonksiyon vardı. İlk olarak onunla başlayalım. sprintf fonksiyonuyla. Onu anlattıktan sonra da ilk şekillerimizi çizeceğiz aslında. Şekiller dediğimiz bir ekrana piksel koymayı göreceğiz. Çizgi çizmeyi göreceğiz. Aynı şekilde bu çizgileri ayarlayabilmeyi, kalınlıklarını, renklerini çeşitli şekillerde ayarlayabilmeyi göreceğiz. İlk olarak Dev C plus plus'ımızı açalım. Şimdi burada yine aynı şekilde bir projemizi açalım. Console Graphics Application. Bu proje üç, ders üç. Bunları ayarladıktan sonra buraya da kaydedelim bunu. Şimdi burada main C plus plus açıldı zaten. Yine aynı şekilde hemen kütüphanemizi, graphics nokta h kütüphanemizi ekleyelim. Sonrasında yine aynı şekilde ana fonksiyonumuzu tanıttıktan sonra buraya geçen ders kaldığımız yerden devam edelim. Geçen ders yine aynı şekilde hemen şunları da açalım. Int window diyelim ve beş yüze beş yüzlük yine bir penceremizi açalım. Sonrasında geç diyelim şuraya ve close graph diyelim. Tamam. Şu an oluşturduk. Ee, şimdi geçen ders biz direkt şunları yapmıştık. Out text e, X Y kullanarak mesela e, atıyorum iki yüz elliye iki yüz elli noktasına bir e, string yazmıştık. E, mesela bu stringimiz e, ne olsun? Yine aynı şekilde e, yazılım kulübü diyelim. Kanalımızın ismi olsun. Şuraya çalıştıralım. Kaydedelim. F on bir dedik. E, kaydettik ve yazılım kulübü iki yüz elliye iki yüz elli noktasına yazılım kulübü yazmıştık. Sonra geçen ders bunların fontlarını ayarladık, kalınlıklarını ayarladık, renklerini ayarladık. Şimdi burada e, şöyle bir sıkıntı var. Şuraya asla biz şey yapamayız. Bir e, yazmamız gereken yere text yazmak zorundayız. E, mesela önceki e, derslerden hatırlarsınız. Mesela printf dediğimiz zaman e, biz bunun içine e, bir integer değer yazacağımız zaman format belirleyicilerle yazabiliyorduk. Ama burada format belirleyici diye bir olayımız yok. E, mesela şuraya on yazamazsınız. Çünkü buraya char, bir string girmemiz gerekiyor. Hata alırsınız. E, ama biz e, tabii şöyle diyebilirsiniz. Alın on yazarım falan. Böyle bir mantık yok. Çünkü siz bu onu arttıramazsınız. Çünkü bir oyun yaptığınız zaman e, o oyunda mesela bir hedefi vurdukça puanınızı bir arttırmak istiyorsunuz diyelim. Siz bir e, text'i arttıramazsınız. Bu zaten ilerleyen süreçlerde aklınıza gelecek. Yani bir puan durumu yapmak istiyorum diyeceksiniz. Ama arttıramıyorum grafik ekranında. Bunu yapabilmeniz için e, sprintf'i bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şimdi sprintf kullanımına geçelim.
E, sprintf'in mantığı tamamen e, bir integer değeri, integer olarak kalmasına rağmen, o değerin üstünde değişiklikler yapabilmemize rağmen e, bir string'e çevirebilip, yani çevirmesi ve out text x y'nin içine yazabilmesidir. Mesela bunun için bunun kullanımını görelim. E, buraya mesela char h diyelim mesela, atıyorum. E, bir array oluşturmamız gerekiyor. Bir dizi. Char h yirmi karakterli bir dizi. Fark etmez. on karakterli deyin, elli karakterli deyin, fark etmez. Buraya da tabii biz puan durumumuz mesela. Oyunlarda puan durumumuz olacak mesela. Int puan diyoruz. Ee, hani yine deneyelim mesela. Buraya asla biz puan yazarsak çalışmaz çünkü char olması gerekiyor diye uyarı alırız. Şimdi biz bu uyarıdan kurtulmak istiyoruz aslında sprintf ile. Şimdi sprintf'in kullanımını şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Birazdan anlatacağım. Şunu da şu şekilde yazdıktan sonra puan diyoruz. Şimdi bunun mantığı aynen şu. Burada yüzde D'miz var. Hani şu puan yüzde D. Yani e, C'ye biz diyoruz ki e, şuradaki puan yüzde D formatında bir değişken. Sen bunu al, H'a çevir diyoruz. Ve sonrasında mesela buraya H diye yazdığımız zaman e, sıkıntı olmadan e, basıyoruz mesela. Burada saçma sapan bir şey aldık. Evet, çünkü e, anlamsız bir değer geldi mesela. Buraya biz sıfır diyelim mesela puanımıza. Tamam, buraya sıfır diye bastık. E, tabii birazcık da e, iyi görebilmek için burada geçen ders gördüğümüz e, set text style e, fonksiyonumuzdan biraz bunu arttıralım mesela. Direction'ımız yine geçen dersten hatırlarsınız. Horizontal direction. E, char size'ımız bir e, on falan olsun, şöyle büyük görelim. Hmm, niye çalışmadı? Hı, evet. on diye ayarladık. F on bir diyelim. Ve sıfır. Bu şekilde bastık mesela. Şimdi bunun rengini de ayarlayalım. Şöyle güzel olsun. Ee, set color diyelim. Mavi rengi seviyorum ben. Bakalım bir mavi yapalım. Şu şekilde ekranın ortasına sıfır yazdık. Ama siz diyeceksiniz ki şimdi ya ben bunu şuraya hani e, şuraya out text x y'ye şöyle sıfır yazayım daha iyi falan diyebilirsiniz. Ama bunun o zaman öyle yazarsanız siz bu puanı arttıramazsınız. Yani ne demek istiyorum? Aslında demek istediğim şey şu. Mesela bir for döngüsüne sokalım. Şimdi anlayacaksınız zaten. For döngüsüne sokmadan önce de şuraya bir int i diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Ve şimdi for döngüsüne sokuyorum ben bunu. İ eşittir sıfır. İ küçüktür. Yani mesela i küçüktür on olsun.
E, sonrasında da i artı artı diyelim mesela. Şöyle yaptık. For döngümüzü kapatalım. Ve e, şurayı rahat görebilmemiz için delay e, bin, yani bir saniyede bir puanı, bakın arkadaşlar zaten can alıcı nokta burası. Ya biz bunun için sprintf kullanıyoruz. Oyunlarımızda mesela puan arttırmak isteyeceğiz mesela. Değil mi? Ya da uygulamalarımızda, illa oyunlarda değil. Puan artı eşittir on. Her döngüde, e, her for döngüsünde biz ne yapmak istiyoruz? Şu for döngüsüne girdiği zaman e, şu puan, tanımladığımız puanı h'a çevirtiyoruz. Yani bir string'e çeviriyoruz. E, set color olarak mavi ayarladım. İste, istediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. E, daha rahat görebilmek için e, geçen ders gördüğümüz fonksiyonları kullandım aslında şurada. Set text style dedim. E, sonrasında da out text x y'nin içine şurada puanımı, yani integer değerimi, yani arttır, belli zamanlarda belli koşullarda arttırmak istediğim değeri girdim. Şimdi mesela ben bunu çalıştırdığım zaman göreceksiniz. Bir saniyede bir ben bunu e, arttıracağım. Puanı on arttıracağım mesela. Sıfırda e, onar onar arttıracağım. Arkadaşlar böyle yapınca bir hata alıyoruz. Çünkü e, hatalı bir kod yazdım bir yerde. Şurası. Arkadaşlar buraya puan değil. Aynı doğru yazmıştık ama sonra yanlışlıkla puan yazdık. Buraya h yazmamız gerekiyor. Puanı e, yüzde D olduğunu belirtip C'ye söyleyip h'a çeviriyoruz ve h yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada çalıştırdığımız zaman göreceksiniz her bir saniyede bir benim puanım artacak. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk şeklinde e, puanımı bu e, Windows B G I penceresinde arttırabiliyorum. E, bunu asla şu şekilde yapamazdık. Döngümüzün sonuna geldik. Kapatalım. Bunu asla şuraya bir e, text yazıp e, yani string yazıp string'i arttıramazdık. Bu imkansız. E, o yüzden oyunlarımızda e, puan hesaplamamız gereken yerlerde sprintf fonksiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Çok kullanışlı bir fonksiyon bence. Zaten ileride e, küçük oyun örnekleri yaptığımız zaman e, burada belli başlı şeyler, hedefi vurduğumuz zaman mesela puanımızı belli bir şekilde arttıracağız. Veya sayaç yapacağız. İleri tuşuna bastıkça e, e, bizim puanımızın artmasını sağlayacağız mesela. Bunun gibi küçük uygulamalar yapacağız. Arkadaşlar isterseniz dersi bitirelim daha fazla uzatmadan. E, bir sonraki dersimizde şekilleri çizmeyi görelim. E, piksel koymayı, ekrana piksel koymayı, çizgi çizmeyi veya koordinatımızı belli bir noktaya taşımayı veya çizgilerimizin e, stillerini, e, geçen derste yazılarımızın, e, tekstlerimizin stillerini görmüştük. Şimdi çizgilerimize nasıl stil verebileceğimizi e, görelim. Nasıl fonksiyonlarla bu işleri yapabileceğimizi bir sonraki derste görelim. E, dersi daha fazla uzatmamak adına burada bitirelim. E, herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.